Sevgili gençler, MEB kitabını taramaya devam ediyoruz. AYT biyoloji 11. sınıf sistemlerden sonra son konumuz. Nedir? Komünite ve popülasyon ekolojisi. Evet, her başlarken söylediğim gibi arkadaşım sorular MEB kitabından çıkacak. Konuyu çalıştıktan, öğrendikten sonra MEB kitabını taramadan sınava girme arkadaşım. Evet, işte size ekoloji. Deniz canlılarını görüyorsunuz ve şöyle taramaya devam ediyoruz. Evet, komünitenin yapısını etki eden faktörler. Neydi? Aynı bölgedeki canlılar, aynı türler, popülasyon, farklı türler, komünite, ortamın kendisi ekosistemdi. Evet, burada bir orman ekosistemini görüyorsunuz İç Anadolu'da. Evet, bir komünitedeki tür zenginliği tür çeşitliliği olarak nitelendirilir. Ekosistem çeşitliliği, tür çeşitliliği ve genetik çeşitlilik ise biyolojik çeşitliliği oluşturur. Komüniteler karasal ve sucul ekosistemler olarak incelenir. Karasal ekosistemlerde enleme ve büyük bölgesel iklim yapılarına bağlı bir dağılım görülür. Dünyanın şekli ve hareketi güneş ışınlarının enlemlere ulaşmasında farklılık oluşturur. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışığının geliş açısı değişir. Güneş ışınlar ekvatordan kutuplara her enlemde bir derece daha eğik açıyla gelir. Bu durum enlemlerde sıcaklık, gece gündüz sürelerinin farklılığı ve iklimlerde değişime neden olur. Enlemlerdeki bu değişimler komünitelerin tür çeşitliliğinin farklı olmasını sağlar. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık değerleri düşer ve tür çeşitliliği de ne olur? Azalır arkadaşlar. Evet. Sucul ekosistemlerde deniz ve tatlı su. Tatlı su deyince göl ve akarsular aklımıza gelecek. Deniz ekosistemleri fiziksel ve kimyasal yapıları, dinamik hareketleri, derinlik gibi özellikleri bakımından farklılıklar sahiptir. Sucul ekosistemdeki komünitelerin tür çeşitliliği, dağılımı, suyun derinliği, temizliğine, ışık geçirgenliğine bağlıdır. Birinci trofik düzeyi oluşturan üretici canlılar güneş ışınlarının ihtiyaçları vardır. Bu yüzden sucul ekosistemlerde güneş ışınlarına ulaşabildiği yerlerde tür çeşitliliği daha fazladır. Güneş ışığının ulaştığı bölgelerde suyun sıcaklığındaki değişimler canlılar için uygun ortam oluşturma konusunda önemlidir. Resiflerdeki, evet, şeklimize bakıyorsunuz. Bunlar mercan resifleri. Tür çeşitliliğinin çok olmasının temel nedeni budur. Suların kirlenmesi, güneş ışınlarının suyun derinliklerine ulaşmasını engeller. Bu durum sudaki besin ve oksijen bakımından azalmasına, tükenmesine sebep olur. Evet, devam ediyoruz.
Komünitelerdeki tür çeşitliliği ölçülürken komünitenin içerdiği tür zenginliği ve türün birey sayısının komünite içindeki oranı dikkate alınır. Evet, burada tavuk çeşitlerini görüyorsunuz. Komünitede en fazla bulunan ya da biyokütlesi en yüksek olan türlere baskın tür, yani göze en çok gelen türler. Baskın tür zaman içerisinde yaşam alanlarının bozulması, avlanma gibi nedenlerle komüniteden uzaklaşabilir. Bu durumda başka bir tür komünite içinde baskın hale gelebilir. Örneğin 1900'lü yılların başlarında Kuzey Amerika ormanlarında baskın tür Amerikan kestanesi ağacıydı. Ağaçların yakalandığı bir mantar hastalığından dolayı bu ağaç türü 1950 yılına kadar yok olmuştur. Ormanlarda önce zaten var olan meşe, Kuzey Amerika cevizi, kayın ağacı ve kırmızı akçaağaç türlerinin sayısı artmış. Yani baskın türler değişmiştir. Yine bir kilit taşı tür tabiri var. Bu nedir? Ekosistemden çektiğiniz zaman ekosistemin en çok etkilendiği türler. Çayır köpekleri yer altına inşa ettikleri yuvalar ve uzun tüneller sayesinde çayırlıkları adeta bir yer altı kasabasına çevirir. Bu çayır köpekleri kasabası on binlerce bireyden oluşur. Yuvaların toprak üstü girişleri genellikle yırtıcı gözlemleyebilecekleri tümseklerle oluşur. Çayır köpekleri şahinler, kartallar, çakallar, porsuklar, yılanlar ve yaban gelincikleri için potansiyel besin kaynağıdır. İnşa ettikleri yeraltı kasabaları toprağın havalanmasını, dışkıların ise toprağın gübrelenmesini sağlar. Böylece sığır, bizon gibi otlayan canlılar için sağlıklı bir verimli otlak arazilerin oluşmasını sağlarlar. Aynı zamanda yuvaları örümcek, böcekler ve semenderler içinde bir barınak haline gelir. İşte çayır köpekleri. Evet, çayır köpekleri yaşadıkları habitatta üstlendiği roller bakımından bir kilit taşı türü. Evet, kim kilit taşı diye sana sorulmaz. Anlatılınca bunu anlarız. Ekologlar yaklaşık 150 türün çayır köpekleriyle etkileşim içinde olduğunu öngörmüşlerdir. 1800'lü yıllarda itibaren çayır köpeklerinin yaşam ortamları tahrip edildi ve bunun sonucunda çayır köpeklerinin potansiyel büyüklüğü ölçüde azaldı. Neredeyse tamamen çayır köpekleriyle beslenen yaban gelincikleri de bu durumdan etkilendi. 1985'e gelindiğinde yaban gelinciklerinin neslinin tükendiği düşünülmekteydi. Yıllar sonra nesillerini tükenmediği ve sayılarının az da olsa yaban gelinciklerinin popülasyonlarını devam ettirdiği görüldü. Bir bölgeye çeşitli yollarla gelen ve ortamı istila eden türlere istilacı tür diyoruz. İşte ülkemize Kızıldeniz'den geldiği düşünülen balon balığı, yine aslan balığı, bunlar istilacı türlerdir.
Bazı canlıların bulunduğu ekolojik sistem içinde değişen çevre şartlarına karşı toleransları oldukça düşüktür. Evet, tolerans nedir? Dayanma gücü. Düşük toleranslara sahip bu canlılar çevrenin değişmesiyle ilk bunlar etkilenir. Biz bunlara gösterge tür diyoruz. Soru olarak karşımıza çıkabilir. Karasal ekosistemler kesin sınırlarla birbirinden ayrılmazlar. Genellikle sınır bölgeleri birbiri içine geçişlidir. İki komşu ekosistem arasındaki geçiş alanlarına ekoton diyoruz. Bakın burada bir ekoton görülüyor. Tür çeşitliliği fazla olan ekotonlarda nedir? Tür çeşitliliği fazla. Soru olarak sorulabilir. Evet. Fakat toplam sayı az olabilir. Mağara ağızları, su ekosistemi ile kara ekosistemi arasındaki bataklık bölgeler ekotona örnektir. Bakın burada kara ile su arasında bir ekoton görülüyor. Komüniteyi oluşturan canlılar arasında besin ve enerji aktarım açısından bir trofik düzey yapılanması vardır. Komünitedeki üretici canlılar kendilerinin ve tüketici canlıların ihtiyacını karşılayacak besini üretirler. Birbiriyle beslenen canlılar arasındaki oluşan trofik düzey basamakları besin ağlarını oluşturur. Besin ağında üreticiden en üst düzeydeki tüketiciye doğru besin ve enerji aktarımı söz konusudur. Enerji, üreticiler tarafından sentezlenen organik maddelerin kimyasal bağlarını bulundurur. Tüketiciler bu organik maddeleri besin kaynağı olarak tüketme sonucu diğer trofik düzeylere aktarmış olur. Aktarılan enerjinin büyük bir kısmı iş yapamayacak şekilde ısıya dönüşür. Bir üst düzeye üstte %10'u aktarılır, hatırlayın. Komünitede türler arası etkileşim tipleri: rekabet, iki tarafta zarar, av av artı eksi, amensalizm 0 eksi, parazitlik artı eksi, kommensalizm 0 artı, mutualizm iki tarafta artı, hatırlayın. Komünitedeki tür içi ve türler arası rekabet, ekolojik nişleri aynı olanlarda ne olur? Evet, rekabet ortaya çıkar. Tür içi rekabet popülasyon yoğunluğu üzerinde etki ederek birey başına düşen kaynak alımı, avcılara ve hastalıklara karşı dayanıklılık, büyüme ve gelişim oranlarını olumsuz etkiler. Tür içi rekabette genetik çeşitlilik bireylerin birbiri üzerine üstünlük kurmalarında önemli rol oynar. Örneğin bir buğday tarlasında uzun boylu buğdaylar kısa boylu buğdayların güneş ışınları almasını engelleyebilir. Yani rekabeti kazanırlar. İki veya daha fazla türün birbirinin sınırlı kaynaklar için girdikleri mücadeleye türler arası rekabet denir. Türler arası rekabet komünitenin yapı ve dinamiklerini etkiler. Bu durum genellikle engelleme, kaynak paylaşımı şeklinde ortaya çıkar. İki türün bireyleri yuvalama, yuvalarını savunma, yiyecek, av ve benzeri kaynakları kullandıklarından birbirlerini etkilerler.
Örneğin çöl karıncaları, bal küpü karıncası aynı habitat içerisinde ve aynı besin kaynaklarını kullanan türlerdir. Çöl karıncaları eğer bal küpü karıncalarının yuvasını bulursa yuva girişini ağızlarıyla taşıdıkları çakıl taşları ile doldurur. Böylece bal küpü karıncalarının yuvadan beslenmek için çıkmalarını engellerler. Yani rekabeti kazanmış olurlar. Yine iki paramecium türü, bakın bu soru olarak karşımıza çıkmıştı. Bakın ayrı ayrı yaşadıkları zaman sayıları böyle, böyle artıyor. Ama bir araya konulduğu zaman Paramecium aurella rekabeti kazanıyor ama yine tek başına olduğu sayıdan daha az. Yani iki tarafta zarar görüyor. Fakat elbette ki Paramecium caudatum ortamdan uzaklaştırılıyor. Yani daha fazla zarar görmüş oluyor. Ekolojik niş neydi? Canlıların her türlü davranışlarına ekolojik niş diyorduk. Aynı komünitede aynı sınırlı besin kaynağı ile beslenmek zorunda kalan iki tür arasında rekabet farklı sonuçlar doğurabilir. Türlerden birinin ortadan kalkması ya da türlerden biri veya ikisinin birden birçok jenerasyon sonucu yeni bir beslenme alışkanlığı kazanması sonuçları örnek olarak verilebilir. İşte burada aynı ortamı paylaşan, aynı ekolojik nişe sahip canlılarda bazen kaynak paylaşımı yoluna gidilir. Mesela bakın bu ağacın 3 katını farklı bölgelerini paylaşarak kaynak paylaşımı yoluna gitmişlerdir. Bir yönüyle rekabet dostane bir şekilde bitmiş. Kaynak paylaşımı türlerin aynı habitat içinde yaşamalarına izin verse de ekolojik değişimi canlılara morfolojik değişikliklere ve davranış değişikliklerine neden olur. Bu duruma karakter değişimi adı verilir. Karakter değişimi kış mevsimini geçirmek, üreme zamanlarında beslenme alışkanlıklarını ve vücut büyüklüklerini farklılaşma şeklinde gözükebilir. Mesela gelincik türleri rekabetsiz ayrı ayrı bulundukları ortamda boyları daha kısa, rekabet ettikleri ortamda boyları daha uzun olabilmekte. Av avcı ilişkisine geliyoruz. Evet, av avcı, bakın burada vaşakla tavşan. Genelde tavşan sayısı yani av sayısı fazla, avcı sayısı biraz daha az oluyor. Böyle bir grafik görürsek bu av avcı grafiğidir. Avcıların uyum yeteneği av tükettiklerinde elde ettikleri enerji miktarı ile o avı takip etme, yakalama ve etkisiz hale getirebilmek için harcayacakları enerji miktarı arasında dengeye bağlıdır. Besinin minimum boyutunu ya da toplam biyokütlesini bu denge belirler. Bir kartal daha büyük avlar dururken çekirge avlamaya çalışmaz. Çünkü çekirge avlamak için kaybedeceği enerji çekirge tarafından karşılanmaz. Evet, çoğu avcı Avlarından daha büyük bir yapıya sahiptir genellikle. Av avcı olayımız bu. Avcının avını yakalamak için adaptasyonlara sahip olması gerekir. Av olan canlılar aynı zamanda morfolojik ve fizyolojik savunma adaptasyonlarına da sahiptirler. Kamuflaj, mekanik ve kimyasal savunmalar, toksin sentezleme, parlak renklere bürünme gibi. Kirpi mekanik olarak dikenleri, kokarca ise salgıladığı kimyasallarla evet kendisini korumaya alabilir. Ok kurbağası hem zehirli salgılarıyla hem de parlak renkleriyle avcılarından kendisini koruyabilir. Organizmanın beslenme, korunma ve savunma gibi ihtiyaçlar doğrultusunda başka bir organizma ya renk ve görünüm olarak benzemesine ne diyoruz? Mimikri diyoruz. Bakın burada basit bir tırtıl yılana benzediği için düşmanlarından korunabilir. Mimikri olayı. Avcılar avlarını yakalamak için kullandıkları fizyolojik ve morfolojik teknikleri zaman içerisinde geliştirirler. Ancak avlar da avcılardan kendilerini korumak için bu değişimlere ayak uydururlar. Örneğin yarasalar avlanmak için sonar kullanır. Gönderdiği ultrasonik dalgaları geri dönüşlerinden avının yerini belirlerler. Bazı güveler yarasanın bu saldırı tekniğine karşı yarasa sonarını algılayarak kulaklar gelişmiştir. Bu yarasanın güveyi yakalamasını zorlaştırır. Bazı güveler ise ürettikleri ultrasonik ses zincirleriyle yarasa sonarını bozmaktadırlar. Evet, enteresan. Akarlar güvenin kullandıkları işlerini bozar ve ancak bu akarlar için sorun oluşturur. Güveyi yarasa yerse akarlarda yenmiş olur. Bu nedenle akarlar güvelerin sonar bozan kulaklarından sadece birine yerleşir. Böylece güve yarasanın sonar sistemini bozmaya devam eder. Böylece onları tüketen kuşlara karşı zekice savunma teknikleri geliştirmiş olurlar. <clears throat> Komünitede simbiyotik ilişkiler. Evet, holozoik beslenme, bütün bütün beslenenler, otçul herbivor, otçul herbivor, etçil karnivor, hepçil omnivor. Evet, saprofitler, çürükçül ayrıştırıcılar. Amensalizm neydi bu? Farkında olmadan gezerken böcekleri ezme. Bir taraf artı, bir taraf bir taraf sıfır, bir taraf eksi. Farkında değildir öldürdüğüne. Etkileşimde olan iki türden birinin salgıladığı kimyasal denen maddeler sayesinde diğer türün popülasyonunun büyümesini engellemesine alelopati denir. Bazı bakteriler, mantarlar, bitkiler gibi çeşitli canlılar başka bir tür için toksik etkiye sahip bu kimyasallar üretirler. Örneğin ceviz ağacı ürettiği bir kimyasallarla altında bitki büyümesini engelleyebilir. Mutualizm artı artı, buna örnek baklagil kökünde yaşayan rizobium bakterileri, ağaçların gövdelerinde kayalarda yaşayan likenler, alg ile mantarın birlikteliği.
Evet, bunlar sıkı mutualizme örnektir. Sıkı mutualizm. Bir de gevşek mutualizm var tabi. İsteğe bağlı gevşek mutualizm. İşte timsahın ağızlarını temizleyen kuşlar gibi. Kommensalizm. Evet, burada artı sıfır. En güzel örneğimiz köpek balıklarıyla remore balıkları. Ağzının hafif arkasında köpek balığına tutunarak yaşıyor. Köpek balığının ağzından arta kalan besinlerle besleniyor. Fakat köpek balığının bundan hiçbir faydası şimdiye kadar tespit edilemedi. Parazitlik. Evet, parazit ve beslendiği canlıya da konak diyoruz. Artı eksi zararlı bir etkileşim. Evet, parazitlerin bir kısmı vektörlerle konağa taşınır. Bazı hastalık etkeni mikroorganizmalara veya paraziti vücudunda bulunduran başka konaklara aktarılmasını sağlayan canlılara vektör denir. Mesela sivrisinekler sıtma vektörünü taşıyor. Evet. Öksü otu yarı parazit bitki ve tam parazit bitki. Bakın, öksü otu su ve mineral alır. Kökleri gelişmemiş ağaç üzerinde yaşar. Canavar otu bu fotosentez yapmaz. Su, mineral ve organik maddeleri yaşadığı bitkiden alır. Yani bitkiye daha fazla zarar verir. Hayvanlarda ise iç ve dış parazitler var. Bakın bunlar iç parazit, tenyalar, bağırsak solucanları, dış parazitler de bunlar. Dış parazitlerde tabi hareket ve duyu organları gelişmiş. Vücut sıvılarının olduğu gibi emerler. İç parazitlerde sindirim gelişmemiş, hazır besin alırlar. Süksesyon olayına bakıyoruz. Süksesyon. Nedir süksesyon? Bir bölgedeki sıralı bitki örtüsünün değişmesidir. Evet, buna şöyle birinci süksesyon ve ikinci süksesyon. Birinci süksesyon hiç canlı bulunmayan, mesela volkanik bir faaliyet sonucunda hiç canlı bulunmayan bölgede sıfırdan bitki örtüsünün gelişmesi. İkinci süksesyon ise mesela orman yandıktan sonra geriye kalan otlardan başlayan ve tekrar kademeli bir şekilde ormana doğru gidişi temsil eden olaydır. İkinci süksesyon. Ulaşmaya çalıştıkları ise klimaks komünitedir. Nedir bu? Orman yapısıdır. Dengeli ve kararlı orman yapısı klimaks komünite olarak söylenir. Evet. Terk edilen tarım arazilerindeki süksesyon görülüyor. Doğal süksesyonlar oluşmaya yavaş bir şekilde tamamlar. Ilıman bölgelerde, sulak bölgelerde daha hızlı olur. Evet, bu şekliyle Bu konuyu bitirdik ve geliyoruz popülasyona. Popülasyonun dinamikleri diyoruz. Evet, popülasyonun yoğunluğu belli bölgede yaşayan, değil mi, birey sayısı yoğunluğu temsil ediyor. Popülasyonun dağılımı kümeli dağılım. Bakın kümeli, beslenme, avlanma, üreme amaçlı bir araya gelmişler. Etkileşim fazla. En yaygın olan bu. Düzenli dağılım, sıkı bir şekilde bakın sahili dolduruyor penguenler. Yine belli amaçlarla bir araya gelmişler. Bunda da yine etkileşim var. Rastgele dağılımda etkileşim çok az. Bakın kara hindiba uçup gittiği yerde rastgele yerleşir ve büyürler. Bunda etkileşim az. Yaygınlık nedir? En çok kümeli, sonra rastgele, en az düzenli olacak şekildedir. Popülasyon büyüklüğü, işte içe göç doğum artırır, dışa göç ölümler azaltır. Evet, büyüme eğrileri tip 1, tip 2 ve tip 3. Tip 1'de ne var? Yavru bakımı var, ölümler yaşlılık döneminde. Tip 2'de her dönemde ölümler var, düzenli, kuşlar ve sürüngenler. Tip 3'te ise balıklar ve omurgasızların çoğu, aşırı yumurta ve yavru var fakat ilk zamanda çoğu ölür, az bir kısmı hayata devam eder. Buna da tip 3 diyoruz. Hatırlayın. Evet, çevresel direnç, çevrenin popülasyonun büyümesini engelleme çalışması. Taşıma kapasitesi bir bölgede yaşayabilecek maksimum birey sayısı olarak ifade ediyoruz. İşte S tipi büyüme. Bakın kuruluş evresi burada logaritmik artış, artışın azalması negatif artış evresi, denge ve taşıma kapasitesine ulaşma evresi diyoruz. Popülasyonda yaş dağılımı, evet yaş dağılımı bakın azalan, çocuklar fazla, dengeli, evet dengeli, bu da büyüyen çocuklar, gençler fazla, büyüyen popülasyon diyoruz. Evet, bu şekliyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Popülasyon ekolojisini de bitiriyoruz ve konunun sonuna geliyoruz. Bakın bu konu sonundaki şu sorular ve sorulardaki grafikleri gerçek sınavda da bekleyin. Onun için ünite sonundaki soruları mutlaka çözün arkadaşlar. Bunun faydasını sınavda göreceksiniz. Bu şekliyle 11. sınıf MEB kitabı taramalarını bitirmiş olduk. Faydalandıysanız abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.